Arkadaşlar selamlar, ben Özgün. Bugün sizlerle birlikte bir taşınabilir küçük minik elektrikli süpürge, aynı zamanda hava makinesi olarak kullanabileceğiniz bir aletin kutu açılışını yapacağız. Şimdi daha önceden bir araçta elektrikli süpürgeye ihtiyacımız vardı. Özellikle koltuk araları için. Daha sonra mevcuttaki kullandığımız Dyson'la kullanmaya çalıştık araç temizlemeye ama Dyson birazcık kaba ve iri olduğu için bu yeterli gelmedi. Aynı zamanda bir tane de bot aldık. Botu da şişirmek biliyorsunuz elle biraz mümkün değil. Bayağı uzun sürüyor. Bu aletin hem çekiş gücü var hem de hava verme aparatları var. Dolayısıyla çift yönlü olarak kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. İsmi Auhma AHV06. İçerisinde aparatları da var. Bir yandan da arılar da peşimizi bırakmıyor. Evet, fazla konuşmadan kutumuzu açalım. Kutunun içeriğinden taşıma torbası, süpürgemiz, bir tane büyük aparat ve küçük bir kutu çıkıyor. 9 adet başlık, 3 hız ayarı, 100 watt gücü, 15000 PA'da emiş gücü olduğu yazıyor broşüründe. Şimdi öncelikle şu küçük aparatta bir bakalım. Özellikle koltuk yüzeyleri için şöyle bir aparat çıkıyor içerisinden. Bir tane USB-A'dan Type-C'ye şarj kablomuz çıkıyor ve diğer aparatlar çıkıyor. Bunlar zannediyorum şişirme ile alakalı aparatlar. Farklı farklı ebatlarda.
O küçük uçlular şey üfleme yaparken de işini fazla görür.
Evet, kullanabilir. Şöyle minik fırçalar var. Ve iki tane de büyük aparat çıkıyor. Bunlar işte hem koltuk altı hem de halı kenarları için araçlarda gayet kullanışlı olur. Hemen cihazımızı şöyle bir çıkaralım. Cihazımız bu. Şöyle gördüğünüz üzere. Üzerinde 3 saniye basılı tutunca açılacağı yazıyor. Şurada bir çekiş ağzı var, haznesi var. Bu filtresi arkadaşlar. İçerisinde de şöyle bir tane kapak var. Çektiğiniz pislikler dışarı tekrardan çıkamasın diye o aparatı koymuşlar. O da güzel. Şimdi diyeceksiniz ki bu elektrikli süpürge nasıl şişme gerçekleştiriyor? Arkadaşlar şu arka kısmında ürünün aparat başlığı var. Örnek verelim. Şu ağızla bir bot şişireceğiz ya da bir balon şişireceğiz. Şurada gördüğünüz çentiklerle şöyle gördüğünüz gibi buradan çektiği havayı buradan botun içerisine verecek. Şimdi ne yapalım? Hemen önce bir bunu çıkarıp bir çalıştıralım. 3 saniye basalım. Bu en düşük, orta Bayağı kuvvetli. Şu aparatı takarak da kullanabiliyoruz. Üflemeyi göstereyim. Şöyle. Bayağı güçlü üflemesi var. Şimdi biz bunu zaten diğer içerik videosunda bot şişirmek için de kullanacağız. Elektrikli süpürge kısmını, yani toz alma kısmını da ayrı bir içerikte çekeceğiz. Bununla ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olur ise YouTube yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanala bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olup videoları izleyip yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.